Sana şey atacağım. Tayfun ne diyorsun? Ter terek shot. Hepsi büyük. Hepsi e, hepsi bir.
Ya Okan kandırma çocuğu. Lan sus.
Ast, Astaymış adı. Asta. A.
While I powder my nose, he will
Bırak ya.
Noob.
powder his guns. And if I try to get close, he is already gone. Don't know where he's going, don't know where he's been, but he is restless at night. He has horrible dreams. So we lay in the dark,
Oğlum sıkmıyor lan bu silah.
Aha, aynen lan bende de sıkmıyor.
beating of hearts like two drums in the grave.
Ha!
I don't know what we're doing, I don't know what we've done,
<laughs> Sıkmıyor lan orada silahlar sıkmıyor ha.
Aynen sıkmıyor.
but the fire.
Ben geldim mi?
Tayfun hadi gel.
So I think we should run,
Yo gelmedi.
Geldim.
we should run, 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 run,
Lan amık silah. Lan.
run, run, run.
Git. Aa, lan nasıl vurdu?
Oo zoomsuz. <laughs> Okan sen bence
While I put on my shoe, he will button his coat,
neyse tamam.
Oynamıyorum ki oğlum ben Wolfteam. Ben Wolfteam oynamıyorum.
and we will step outside, checking that the coast is clear on both sides.
Tayfun'u body'ye boğdum.
Full body at ya.
Tayfun kaç can?
We don't wanna be seen, no, this is suicide.
seksen beş altmış beş.
Bak şimdi Tayfun.
You can't see the road, and I won't tell my mother.
Aldım senin gümüş, gümüş kurşundan.
Gümüş kurşunu sesi de çok güzel ya.
Ya Tayfun.
Sayfa sık.
Dua et oyun takılıyor var ya.
Tabi tabi.
So we'll just keep each other as safe as we can until we reach the border,
Vallahi.
Lan silah sıkmıyor.
Benim de sıkmıyor.
to run, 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 run,
Ulan Tayfun ya. Pro adam.
Ulan vallahi silah sıksa var ya çok tatlı oluyor ya.
Gel gel gel. Arkandaki.
to run, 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 run.
Lan amık.
Sen kapış ya.
With me, my love, for another day.
Lan bir adam alamadın Okan ya.
Ölmüyor lan, on beş defa vurdum ya.
Ya. Cenabet misin de?
Baksana eğilip kalkıyor. Oo zoomsuz.
Oğlum mermi bitti lan.
Oho. Oh. Zoomsuz oynayacağım. Zahit zoomsuz pro. Pro Zahit zoomsuz gel buraya. Lan velet. Dur dur. Gelsene.
When these bones decay.
Son bir mermi. Ölmedi lan. Bekle, sıkmayın.
Ohohoho, zoomsuz. <laughs> Şu real manyak var ya benim arkadaşım ha. Adam olun.
Kim lan o? Dur oğlum Tayfun dur, bir Eren'i öldüreyim dur.
Şahin diye birisi.
Uf, pro oynayışlar ya. Bak bak orada beni bekliyor. Oğlum bıçak yok birader bak. A, a, tarattırmayın bana. Şurada ne güzel pro sniper.
Öleceğim mi lan acaba? Lan red'i alacaktım.
Pro sniper atıyoruz. Şurada pro sniper atıyoruz. Yaptığınız ayıptır be.
Pro. Ezik, eziksin oğlum ezik.
Ayıptır be. Terbiyesiz adam.
Tarıyor.
Tamam tamam. Sniper sniper.
Ne ya? İki canım kal.
Sniper.
If I try to get close, already gone.
Ya ölün artık lan. Tayfun öl.
Don't know what we're doing,
Oh. Pro.
what we've done.
İki can ha.
Fire is coming.
Sana şey atacağım. Tayfun ne diyorsun? Ter terek shot.
Lan!
Oh, astım astım.
Hayvan.
Astım Tayfun'u.
Tayfun'u aynen.
Ay Eren'i. Ta sıra sende Tayfun. Asılma sıran geliyor.
Tayfun.
Hua! Öl lan. Dönüp duruyoruz Tayfun ya. Bu ne ya? Bak bak ne yapıyor orada. Ben, ben kaçar ben kaçar gelmeyin. Ha! Ya çocuk.
<laughs>
Oğlum bak aldırmayın silah bana.
Al, alırsam ben de alırım.
Hadi gel. Oş.
Oy.
Oh.
Oy.
Eren hissettin mi?
Hayır. Sen noobsun ya.
Neden?
Oynamayı bilmiyorsun. Ulan klima açık bir o kadar yaradığı yok ya. Götüm dondu.
O M'ye basıyorum, tamam mı? M ilerliyorum. Ee, M şey yapıyorum işte. Falan filan. Oha. Tayfun bir vurdun. on beş canım. Oş. Oh. Oh. Hisse, hisse, hissettin mi? Tayfun. Ben hissettim. Bir dur be. Terbiyesiz adam. Eren ateş etmiyorsun, ateş ediyorsun.
A oo iyiymiş.
Sanki bir şey Inception.
Şey Tayfun Gizem geliyor mu? Tayfun Gizem geliyor mu?
Yok.
Gel.
Yok yok.
Ne dedi sana, taşak mı geçiyorum ben de dedi.
Gizem kim?
Şey var ya Kaptan Otel'de.
E, çağır lan kralı gelsin. Şaka şaka.
<laughs> Of alır lan seni.
V S atalım oğlum ya.
Harbi alır seni.
Benim gerçek gerçek oynayışımı bilmiyorsunuz, susun.
Alır lan o.
Ya bırak oğlum, oynamayı bilmiyor salak.
Bak ben bu o iş.
Oğlum hiçbir kız oynamayı bilmiyor bunu ya. İsterse şey olsun. O sıcırık var ya, sıcırık bir tane karı var. Biliyor musunuz bilmiyorum.
Tayfun bu hareket sana gelsin kardeşim. Oğlum can kalmadı lan. Hı, double mı geliyor? Aman.
Oh.
Basayım ulan, gelin. Hadi gelin.
Tamam tamam.
Hadi gelin. Hadi gel. Allah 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 Allah. Lan. Ölmüyor lan.
Dur bakalım. Ne ipnesin ya? Ne ipnesin? Ya ibne ya, tam ibne ya.
A hadi uzas verse.
Uzası koymadım ki ben, zayıf vallahi.
Uzas verse Tayfun. Tayfun E K almış bir yerde bekliyor. Kaçın. Kaç kaç kaç. Lan ekran çıldırdı ha. Tayfun arkamdasın. Uf, tek vuruş be. Böyle proluk yok moruk. Şş.
Ya oğlum.
Oğlum havada indirdim ha. Görmen gerek.
O kadar bir oyun bozansın ya.
Ha? Öyle bir şey var lan. Za zalim, oyun bozan diye falan.
Ne yapıyorsun lan orada?
Zalim oyun bozan.
Öyle bir şeyler var.
Evet.
İki, iki binliler hatırlamaz. Allah Allah Allah, iç savaş çıktı.
Eren tara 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 tara. Mermisi bitmiyor.
<laughs> Son anda vurdum ama.
Atacağız mı klan üyesi?
Bilmem. otuz sekiz saniye. Basayım lan, gelin. Allah. Sen de git.
Ne?
Oh pro. Pro hareket bunlar. Pro olmanın birinci taktiği nedir biliyor musunuz?
Aman. Anam.
O oyuna para yatırmak.
Aynen.
Tayfun ne yapıyorsun? Eren ne yapıyorsun orada? Hadi son üç saniye. Bitti. Bitti. Kim kim?
<laughs> Klan üyesi.
Kla klan V S mi?
Aynen aynen.
Tamam. Haydi.
Bir dakika ben uzakları koyayım bir dakika. Oraya ha. Buradan yardır bamba.
Zuha.